Bana kalırsa yanlış zamanda yanlış yerlerde olmaktan da oluşur hayat. Aşağı yukarı aynı şey hepsi. Buyurun sayın dinleyen.
Alo.
Adınız?
Brit.
Nereden arıyorsunuz sayın dinleyen?
Kadıköy. Çok yalnızım.
Yalnızlık adamı kancı yapar be Birit.
Allah belamı versin. Yalnızlıktan kusacağım vallahi.
Ben de Brit, ben de.
Yine sabah olacak. Yine yeni bir gün başlayacak. Ve ben yine öleceğim.
Betsin yani.
Evet. Hayat çok.
Şöyle bir şey yapalım o zaman. Seni Kadıköy Bedlik Amiri yapalım. Ya, arada bir ara işte bizi. Rapor ver, olur mu?
Tamamdır.
Ya bir ağım çekelim de şu üzerimizdeki gerginliği atalım ha.
Aum mu?
Ağım. İşte yoga gibi ya. Unlu mamulleri.
Hadi hep beraber bir om çekelim ya. Om.
Nedir uçtu?
Senin için Brit. Özletme kendini.